Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Meşru sebeplerle amel edip doğru yolda gitmenin alametleri. Genel itibariyle gelen hadis, Abdullah bin Mes'ud'un rivayet etmiş olduğu hadis, Sahih Buhari'de geçen, e, kişi annesinin karnındayken melek gelir dört aylık iken ona ecelini, rızkını, cennet ehli mi, cehennem ehli mi, iyilerden mi, kötülerden mi oğlu ne yapar? Yazar. Ne zaman öleceğini yazar. Hepsini belli eder orada. Ve sonra diyor ki vallahi la ilahe illahu, kendisinden başka hak ilah olmazı vallahi yemin ederim ki diyor, sizden biriniz salih amel işler işler de tam cennete girmesine bir karış kalacakken ne olur? Cehennemlik amelini yapar ve cehenneme girer. Yine sizden biriniz cehennem ehli ameli yapar, yapar, yapar da cehenneme girmesine bir karış kalır. Cennet ehli amelini yapar. Cennetlik amelini yapar. Ve ne olur? Cennete girer diye bir hadis var bu şekilde. Buna nasıl bir cevap verilir? Şeyh Üseymin Rahimullah kendisine şu şekilde gelen bir soruda şöyle cevap veriyor. Yine bir hadiste tabi hadiste gelen rivayette Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sizden hiç kimse yoktur ki, sahabeye soruyor, cennette ve cehennemde onun yeri hazırlanmıştır. Sahabeler sordu ki ya Resulallah efele nedevul amele ve nettekelu ala kitab. Ameli bırakalım o zaman, amel yapmayı. O zaman bizim yazgıya yazılmış olan şeye şeyi bekleyelim. Ne olacak? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki i'melu fekullu muyesserun lima hulika lehu emme ehlus saadeti feyuessirun lil ameli ehlis saade ve emme ehlus şekaveti şekaveti feyuessirun li ameli ehliş şekave.
Ve ehlu ve emme ehlu şekaveti feyuvessirûne li ameli ehli şekave. Peygamber buyurdu ki amel edin, siz yaratılmış olduğunuz o gayeye müyesser kılacaksınız. Saadet ehli, saadet ehlin amelini yapmaya müyesser kılınacak. Şakavet ehli, bedbaht ve kötü kimseler de kötü kimselerin amelini yapmaya müyesser kılınacaktır. Yani amel edeceğiz. Şimdi salih amel var değil mi? Namaz, işte oruç, Allah'ın yoluna gitmek. Bunlar salih amel. Sen bunları yapacaksın. Sen bunları yapman ne olacak? Seni salih amele ne yapacak? Götürecek. Cennete götürecek. İnsan kötü işler, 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 zina mı? Bu da cehenneme gitmeye yakın bir yolda olduğunu gösterir. Tabi devam diyor ki mesela mesela ki işler her şey yazıldı. O zaman amelin faydası yok. Onu bu hususu devam edelim. İstediğimizi yapalım. Zaten biz biliyoruz. Biz kötülerdeniz. Cehenneme gireceğiz. Zaten cennet ehli ameli müyesser olmuyor bize. Zaten yazı, yani yazıda yok zaten. Biz kötü yoldayız. Demek ki cennete girmeyeceğiz. Mesela bu şekilde söylüyorlar. Böyle söyleyen insanlar. Şöyle deriz o insana. Sen biliyorsun, sen sen biliyorsun demek ki Allah-u Teala sana e, kötülerden kılmış olduğunu biliyorsun değil mi? Ta ki onun için ne yapıyorsun? Amel ediyorsun. Zina yapıyorsun, kötü yoldasın, namaz kılmıyorsun. Sen biliyor musun bunu desek? Allah seni kötülerden kılmış olduğunu biliyor musun? Diyecek yok, bilmiyorum. O zaman sen kötü olduğuna dair böyle şey yapıyorsun. O zaman bunun tersini yap. Diyor ki ben Allah beni cennetine koyacak. Allah ben yazgıda cennete koyacağını yazdı. Kaderde. Ve cennet amelini yap. Namaz kıl. Tam tersini yapamıyorsun. Sadece kötülükte sen kaderi şey yapıyorsun, suçluyorsun. Değil mi? Bahane ediyorsun. E tamam iyi ol. De ki Allah beni cennet ehline kılmış, yazmıştı. Evet. Şimdi bunun dışında bir de şey söyleyeceğiz. Deriz ki sana dese ki, sana şu anda denilse ki falanca beldede büyük bir ticaret var. Orada büyük rızıklar var, para bolluğu var. İşte imkanlar çok rahat. Diğer bir ülkede de sıkıntılar var. Bunun dışında sıkıntılar var. Bu beldeye desek ki yani şu birinci beldeye gitme.
Diyebilir mi ya ben oraya gitmem bana yazgıda, kaderde yok. Ben ne yapacağım? İkinci beldeye gideceğim, kötü beldeye. Der mi onu? <laughs> Demez. Orada altın var, gümüş var beldede, her şey var. Bolluk var. İnsan oraya gider değil mi hemen? Yok, ben kötü beldeye gideceğim çünkü orası bana yazılmamış diye diyor mu kimse? Demez. Evet. Ne yapar insan? Bu şekilde duyar. O iyi beldeye gider ve der ki o belde bana yazılmış der. Kaderimde var der. O beldeye gider. Kimse demez ki ya şu ölüm olan belde kötü, e, gasp, aşkıya olan bir ülkeye ne yapmam ben? Gitmem. Ve oraya körü körüne gidip de ben kaderim oradadır da ne yapmaz demez insan. Kader ne yapmaz? Bu hususta suç atmaz. Yani tabi bu şimdi Abdullah bin Mesud'un hadisini de bu şekilde atfetmek lazım arkadaşlar. Yani insan amel işler işler de tam cennete gireme, girmesine bir karış kalır sonra cehenneme girer. Neyi kastediyor burada? Yani yaptığın amelin insanlara gösteriş olmasın. Yaptığın amel ihlaslı olsun. Yaptığın amel Allah için olsun. Anladın? Allah için olsun. Buradaki o hadisin kastı nedir? Bir insan ne yapar? Amel eder. Takliden. Babasından gördü, böyle yaptı. İnsanlar gördü, böyle yaptı. Ama insanlar içinde ben namaz kılmayan, kılmıyor, iyi yani kötü biriyim diye bilinmeyeyim diye adam namaz kıldı. Gelenek olarak. Arkadaşı namaz kıldı, ben de namaz kıldım. Niye? Bu şekilde. İnsana görsün diye, bilsin diye kılıyorsa ne olur? O illaki bir yerde ne yapar? Tökezleyecek bir yerde. Bu hadis bunu kastediyor aslında. Yoksa ihlaslı olan, niyeti Allah için olan, samimi olan kişi ne yapmaz? İbadet ediyorsa kolay kolay kötüye, kötü yola girmez. Onun için bundan dolayı gazvede olan bir adam vardı. Gelen hadise rivayete göre. Yani hiçbir düşman yok ki karşına çıkıp da onu geçmiş olmasın. Kılıcıyla geçiriyor her tarafa. Kimseyi bırakmıyor yani. Cesur diyorlar o adama. Ne kadar cesur diyorlardı. Peygamber bunu duyunca o cehenneme girecek diyordu mesela. Ve min ehlin nar. Sahabeler de şey oldu ya. Biraz tuhaf oldu. Nasıl olur? Düşmanları, kafirleri öldürüyor. Yani bu nasıl oldu cehenneme girecek? Nasıl olacak?
Tuhaf etti. Bunu sahabeler bunu kabul etmediler. Acaba Peygamber kalbini mi yardı? Nasıl biliyor bunu diye yaptı? Yani böyle şüpheye düştü. Sonra bu adam yaralandı. Savaş tabi ilerliyor. Savaş devam ediyor. Yaralandı ve çok kızdı. Çok sinirlendi. Aldı kılıcı, karnına koydu, kendisini üzerine bıraktı. Kendisine bıraktı, ne yaptı? Ve bu şekilde öldü. Ve Peygamber Selleme o adamı, o adamın, kendisini öldüren adamın yanında olan kişi Peygamber Selleme geldi. Dedi ki eşhedü enneke Resulullah dedi. Ben şehadet ederim ki sen Allah'ın Resulusun. Peygamber dedi ki o bima. Ne oldu? Neden? Bunu söyledim. Dedi sen bize dediğin o cehennem ehlinde olan adam, onun sonu bu şekilde bu şekilde oldu. Ne'udhu billahi min hatime. Son nefeste kötü gitmekten Allah Allah'a sığınırız. Peygamber dedi ki, ona bu hadisi okudu. İnsanlar, bir adam bir cennet ehlinden bir amel yapar. İşte cihatta kafirleri öldürmek cennet amelidir. Ama fîmâ yebdû linnâs, insanlara gösteriş için, cesurum diye. İşte bana korkak demesinler diye. Cesurum, pehlivanım desinler diye savaşıyordu. O zaman ne olur diyor. İnsanlar gösteriş için yapıyorsa bunu, o zaman bu ateşe girer diyor. İşte bu hadise dayanarak da Abdullah ibn Mes'ud'un hadisi de ne yapılır buna? Atfedilir. Kötü niyet, kötü zan ne yapar insanı? Kötü ölmeye, son nefeste cehennem ehlinde olmaya sevk eder. Onun için bundan dolayı insan salih amel, cennet amellerinden bir amel işlediği vakitte onun ameli ihlas ve tevhid üzerinde olması lazım. Hem ihlas hem tevhid üzerinde olması lazım. Ta ki vefatında, dünyada ayrılınca ne olsun? O ameli ona fayda vermiş olsun. Allahu alem ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.